Kadının ölmesine gerek yok.
Herkes ölürse önemli olan iyi ölmek.
Baykuş kız, baykuş kız, baykuş kız, baykuş kız, baykuş kız, baykuş kız, kuş kız, baykuş kız, baykuş kız beni kurtar lütfen.
Jack, sana söz verdiğim kaza edebilir.
Lütfen beni kurtar baykuş kız.
Hayır, değil.
Lütfen kurtar beni baykuş kız. Bu çok derin bir yer. Beni sok içine. Ben buradayım. Ben buradayım. Hemen çıkmam lazım. Hemen çıkıyorum. Hemen çıkacağım. Hemen çıkacağım. Lütfen beni çıkar. Terledim soğuktu. Şunu sırtıma koyayım bari.
Evet.
Sırtıma koyayım ki.
Brashus'a gelecek olursak, madem imkansız bir
Ay ödüm koptu ya. Bu yerlerde de ödüm kopuyor benim. Baykuş kız.
Tanrı'nın emirleri ve
İstersen sen de tehlikeli yaparken bununla, bunları da yapabilirsin, söyleyebilirim sana. Dur sana hemen yapayım.
Tanrıların mabetleri için
İşte yarısını yaptım baykuş kıza, bu da benim. Ay ben çok terledim.
ölmekten daha iyi.
Şuramı yapıştırayım da.
Seni ben yarattım Jack. Senin tanrın benim.
Hadi. Baykuş kız sen de şurana koysana bir tane. Baykuş kız. Baykuş kız. Direkler gidiyorum. Abi. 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 Kızım abi. Ay anneciğim, anneciğim. Ben geldim. Ben geldim. Kızım benim. Burada. Bak annem. Anneciğim desene bana. Anneciğim. Annem benim anneyim. Kavuştum anneme ya. Çok iyiydi ya. Ben çok iyiydi. Babacığım sen burayı nasıl tuzaklardan geldin? Çünkü babalar tuzaklardan kurtulur. Ve tabii ki ben annelik. Ay ben beni böyle koydu. Ay ben beni böyle koydu. Kaldırıyorum, kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Bilmiyorum. Savaşlar.
Abi çok iyi böyle mi yaşadınız?
Senin yüzünü son görüşümün üstünden üç yıl geçti.
Anneciğim bana yardım et.
Geceleri rüyalarımda, gündüzleri hayallerimde.
Kızım abi. Ben de düşüyorum, beni bekleyin.
Hep sana döndüğünü görüyorum.
Bismillah. Hadi lütfen beni kurtarın, beni kurtarın, beni kurtarın.
Peki ya senin bana bir dalga geçen bir günün oluyor mu?
Ay, bu çok uzak durmak o kadar.
Acaba bana baktığında beni görüyor musun?
Aa, aa. Ben kız, ben buradayım, arada sıkıştım. Burada kaldım, çıkamıyorum.
Anne bak. Geldin mi? Gel çabuk baykuş.
Ruhların kavuşmadığı,
Baykuş kız. Beni kurtar lütfen.
ölümün ayıramadığı,
Aa, gidiyor gidiyor.
paylaştığımız sevgiden olur.
Allah. Ay, ay, bu çok iyi bir hataymış. Ben de bir daha böyle tek başıma gitmeyeceğim. Hemen gitmeliyim. Hadi. Hadi top oynayalım mı? Gel buraya. Şimdi top atalım mı şöyle havuza?
Üç yıl boyunca onu inşa ettiği eve
Baykuş kız. Baykuş kız neredesin?
orada olması gerektiğini biliyor.
Baykuş kız, baykuş kız. Baykuş kız neredesin?
Çünkü onu tanıyor.
Yakala. Asya, ben yakalayayım sen getir, tamam mı? Şurada yok, burada yok, şurada. Yok, yok.
Hadi kim kim bulacak? Yarışma yapıyoruz.
Burada yok.
Şimdi ikiniz gelin.
Şurada yok. Burada yapıyorum.
Arkadaşlar baykuş kız Baykuş kız kayboldu. Onu bulmanız lazım. Hem de bebeği kayboldu. Bebeği. Bebeğini bulun.
Hadi hadi. Hadi.
Hadi bakalım kim bulacak? Soğuksunuz şu an. Çok soğuk.
Yok.
Çok soğuk. Şu an biraz ılık olur gibi oldu.
Burada yok.
Asya, Asya sen soğuksun. Asya sıcak gibi.
Yok.
Almina soğuk. Asya sıcak. Almina soğuk. Almina sıcak. Asya soğuk.
Yok.
Almina sıcak. Evet, Almina buldu. Gördün mü? Almina buldu. Yarışmamızı Almina kazanmıştır.
Tamam mı?
Tamam, ben sakladım. Çocuklar, yarışmaya başlayabiliriz. Kertenkele bebeği sakladım, tamam mı?
Hadi.
Onu bulmanız lazım.
Lütfen bize bulmalıyım.
Hadi bakalım. Asya sen çok soğuksun. Almina sen de. Soğuk orası Almina. Asya biraz ılık. Asya biraz sıcak. Asya sıcak. Almina sen ılık. Asya soğuk.
Burada yok.
Asya soğuk. Asya soğuk. Almina sen de soğuk. Asya sıcak. Almina soğuk. İkiniz ılık. Almina ılık. Asya soğuk.
Burada yok.
Soğuk soğuksunuz. Orası soğuk. Şimdi ılık oldu biraz. Biraz ılık oldu. Sıcak oldunuz. Sı- biraz Asya çok sıcaktı. Sıcaksınız. Sıcaksınız. Sıcaksınız ama biraz sıcak. Çok sıcak değil. Biraz sıcak. Almina soğuk oldun. Asya sıcak. Asya soğuk oldu. Sıcak olan yere gelmeniz lazım. Almina çok sıcaksın. Şimdi soğuk oldun. Asya çok sıcak. Asya sıcak, soğuk şu an. Almina sen de sıcaksın, soğuksun şu an.
Asya sıcak. Almina soğuk. Almina soğuksun. İkiniz de soğuksunuz. Asya sıcaksın. Almina sen de sıcaksın. Almina buldu gene. Asya gene kaybetti ya. Ama Asya oyunu bilmiyor galiba. Ondan kaybediyor Almina.
Ben kaybediyorum.
Bravo ikinize de. O zaman ikiniz de el sallayın. Bay bay yapın. Bay bay yap. Asya sen de bay bay yap herkese.
Görüşürüz.
O Asya küstü bizde. Tamam.
Ben de yapacağım.
Tamam.
Ben de yapacağım.
O zaman arkadaşlar görüşürüz deyin hadi.
Görüşürüz.
Hepinizi görüşürüz deyin.
Bir daha oyunda sizinle.